Kuzey Kalesi'ne hoş geldiniz. Bu programda Birinci Dünya Savaşı üzerine yeni tarihli bir belgeselden bahsedeceğim. Peter Jackson'ın hem yapımcılığını hem de yönetmenliğini üstlendiği bir belgesel. They Shall Not Grow Old. İmparatorluk Savaş Müzeleri ve B B C kayıtlarının büyük oranda renklendirilip restore edildiği ve yeni efektlerden yararlanıldığı bir çalışma. Yaşlanmayacaklar.
I gave every part of my youth to do a job.
Peter Jackson'ın ilk belgesel yönetmenliği. Savaşa katılan ve çocukken kendisine anılarını anlatan dedesine adadığı ve tarihi bilgi vermekten ziyade o dönem savaşın bir askere nasıl bir deneyim yaşattığını yansıtmak, aktarmak isteyen bir yaklaşımı tercih etmiş. Bu çalışmayla Peter Jackson ve ekibi çamur gibi kayıtların günümüzden uzaklaştırdığı insanları yeniden tarihe kazandırmış. iki yüz dönemin askeriyle yapılmış röportajın yine altı yüz saatlik ses bandından ortaya çıkarılan bir çalışma. Ayrıca görüntüler yüz saatlik görsel arşiv kayıtları elden geçirilerek toplanmış. Sinema versiyonu yüz, uzun versiyonu ise yüz otuz dakika. Editör koltuğunda Hobbit üçlemesinde de kurguyu yapan Jabez Olsen var. Belgeselin ismi Laurence Binyon'un bin dokuz yüz on dört yılında yazdığı For the Fallen şiirinden alıntı. Hatta onu da tesadüfen gördüm. Fransızca versiyonuna şiirdeki bu isim verilmiş. Pour les soldats tombés. For the Fallen şiirindeki dizenin tamamı They shall not grow old as we that are left grow old. Yani bizler yaşlanacağız ama onlar hep genç kalacak, sonsuza kadar yaşayacaklar ya da onlar biz yaşlanabilelim diye kendilerini feda ettiler. Anlamı da çıkarılabilecek bir söz, bir dize. B F I Film Festivali'nde premier yaptıktan hemen sonra tam da Almanya ile Birinci Dünya Savaşı'nın sonunu tescil eden on bir Kasım bin dokuz yüz on sekiz tarihli Ateşkes'in yüzüncü yıl dönümünde, yani on bir Kasım iki bin on sekizde B B C ikide gösteriliyor. Askerlerin, mekanların isimleri özellikle altta gözükmüyor. Çünkü bu kadar çok figürün olduğu bir belgeselde çok yoğun bir isim ve yer trafiği yaşanacaktı. Biz de anonim olarak sunup Birinci Dünya Savaşı'nda askerliğe odaklanmayı, bu savaşta Britanya askeri olmak nasıl bir şeydi, neler yaşanıyordu, bunu anlatmayı, yansıtmayı seçtik diyor Peter Jackson. Yani sivillerin günlük hayatının konu alındığı pek çok belgeselin askerler için olanını arşiv görüntüleriyle meydana getiriyorlar. Bu açıdan bazı noktalarda voice acting, yani özgün sözlerin ya da dudak okumayla deşifre edilenlerin profesyonel aktörlerce seslendirilmesinden de faydalanılmış. Kısacası yitip giden günler ve görüntüler gibi sesler de hayata döndürülmüş, canlandırılmış.
I was just turned seventeen at the time.
I was sixteen. And I was fifteen years.
Peter Jackson'ın yıllardır epik anlatım içinde yoğrulduğunu, yetiştiğini düşünürsek hem kendisi hem de izleyiciler açısından farklı ve etkileyici bir deneme olduğunu düşünüyorum. Ama herkese göre bir işi olmadığı da açık. They Shall Not Grow Old, Yaşlanmayacaklar. Savaş filmlerine, tarihin bir dönemine ya da en azından belgesellere meraklı olanlara hitap edecek iki bin on sekiz tarihli bir yapım. Burada bizi de ilgilendiren önemli bir detaya da değinmezsem olmaz. Böyle bir belgesel Peter Jackson'ın kendi kendine aklına gelmiyor. İngiltere'de savaş müzeleri, B B C ve on dört on sekiz Now diye bir kuruluş tarafından Peter Jackson'a teklif götürülüyor. iki bin on beşte. B B C biliyoruz. Müzeleri de anladık da. Peki bu on dört on sekiz Now, fourteen eighteen Now kuruluşu nedir? Merak ettim, açtım baktım hemen. Birinci Dünya Savaşı'nın yüzüncü yıl dönümünü anmak için her alandan çeşitli sanatçılara eserler ısmarlayan bir Britanya kurumu. Tam dört yüz yirmi çağdaş sanatçıya bin dokuz yüz on dört on sekiz Savaşı'ndan ilham alan eserler yaptırılıyor. dört yüz yirmi sanatçı, dört yüz yirmi eser. İşte bu belgeselde bu kapsamda Peter Jackson'a gidiyor ve gerçekleştirilebiliyor. Dahası var. Bu organizasyonun finansmanını Britanya Kültür Bakanlığı ve Britanya'nın Milli Piyangosu sağlamış. National Lottery. İngiliz'in Milli Piyangosu böyle bir çalışmayı ve daha pek çoğunu finanse ederken bizimkinin halini burada konuşmaya bile gerek duymuyorum. Şimdi düşünün, iki bin yirmi üç yaklaşıyor. bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılı. Bir sene kaldı Türk devriminin koca bir yüzyılı devirmesine. Peki herhangi bir üniversite, şirket, müze, dernek, vakıf ya da bunların bir araya geldiği herhangi bir yapının geniş çaplı bir hazırlığı var mı?
Böyle bir oluşum duydunuz mu? En azından bir film, bir tane doğru dürüst Cumhuriyet'in uzun yıllar birlikte anılacağı bir film ya, bir tane elle tutulur belgesel ya, bir dizi yapın ya. Ama yüzüncü yıla yakışacak kalitede. Uluslararası standartlarda bir tek dizi hiç değilse. Meşhur ressamlarımıza resim siparişleri, heykel çalışmaları, belki bilgisayar oyunları, kısa filmler, şarkılar, sonatlar ve daha nicesi için çalışmalar başladı mı? Siz duyuyor musunuz böyle bir geniş çaplı hazırlık? Ben denk gelmiyorum. Her zamanki gibi tek tük haberler var. Türkiye'nin başına bela, bağnaz ve maraz ortaçağ zihniyetinin ilgi göstermemesi çok doğal. Peki Cumhuriyet sayesinde palazlanmış, yığınla uluslararası şirketimiz, holdingimiz, vakıflarımız, müzelerimiz, belediyelerimiz var. otuz saniyelik spot reklamlarla mı geçiştireceğiz? Yine bir konser ayarlayıp havai fişek kutlamaları mı yapacağız sadece? Ayıp değil mi? Utanmayacak mıyız? Rusya'sı, Britanya'sı, Amerika'sı, Fransa'sı, hatta Bulgaristan'ı geleceğini kurtaracak gerçek değerlerinin kıymetini biliyor. Kıymet bilmeyenlerin ise ne parasının ne de insanının kıymetinin kalmaması doğal bir netice değil mi? Bir çatlak ampulün peşinde güneşe sırt çevirenlerin sayıklamalarını dinlemedik mi senelerce? Yetmedi mi daha bu işkence? Daha devam edecek mi bu devri cahiliye? Minik güncel ve yerel sorgulamalar sonrası Peter Jackson ve ekibinin bu restorasyon çalışmaları için tek kuruş almadığını da hatırlatmalıyım. iki bin yirmi üçte ya da mümkünse daha erken Türk Cumhuriyeti'ne en büyük hediye şüphesiz kapatıldığı zindandan çıkarılmak olacaktır. Ama her şeye rağmen herkesi kendi çapında bir yüzüncü yıl çalışmasına davet ederek programımıza son verelim. Cumhuriyetle kalın. Hoşça kalın.
Kimseyi tanımadım ben senden daha özel, senden daha özel.